Ankara Gündemi'nden herkese merhaba. Bu hafta konuğumuz HDP İzmir Milletvekili Murat Çepni. Kendisiyle güncel siyaset meselelerini konuşacağız. HDP ile Millet İttifakı ilişkisini, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçen haftaki Diyarbakır ziyaretini, yine HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan'ın ittifak açıklamalarını ve olası bir erken seçim ihtimalini konuşacağız. Murat Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi ilk olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır ziyaretini sormak istiyorum size. Geçen hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan Diyarbakır'a bir ziyaret yaptı ve yaklaşık 2,5 sene sonra Diyarbakır'a gitti. HDP il binası önünde nöbet tutan annelerle görüştü. Yine Diyarbakır'da bir konuşma da yaptı kendisi. Burada Kürt sorunu ifadesini kullanmadı. Ancak sorunun çözümü için çabaladıklarını söyledi. Yine çözümsüzlük için de HDP'yi eleştirdi. Çözüm sürecinin sona ermesinden de HDP'yi sorumlu tuttu. Tabii bu ziyarette bu açıklamalar çok tartışıldı. Öte yandan bunun Kürtlerle yeniden bir diyalog kurma çabası olduğunu ifade eden bazı yorumcular da vardı. Siz bu ziyareti ve Erdoğan'ın Diyarbakır'da yaptığı açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem parti olarak hem siz kişi olarak nasıl yaklaşıyorsunuz?
Evet, ya biz bu ziyaretle ilgili çok sayıda söz söyleyen kişi ve çevreler oldu. Erdoğan'ın yapıp ettiklerinden belki de abartılı sonuçlar çıkartmaya meyilli kesimler de var. Biz bunlardan değiliz. Önce onu söyleyeyim. Erdoğan'ın Diyarbakır ziyareti tümüyle Kürt halkı açısından, HDP açısından hiçbir manası olmayan bir ziyarettir. Orada gitti. Ondan öncekilerin yaptığı gibi bizim il binamızın önünde bir istismara dönüştürülen, istismar aracına tümüyle dönüştürülen o eylemi ziyaret etti. Ve sonrasında da kendi partileriyle buluşup sözüm ona Kürt sorununun çözümüne ilişkin mesajlar vermiş oldu. Aslında adını Kürt sorunu da koymadan bunu yapmaya çalıştı. Şimdi peki ne yapmaya çalıştı diye sorarsanız biz şunu görüyoruz. Daha doğrusu herkes bunu görüyor. Saray rejimi çok büyük bir kriz içerisinde. Hem AKP ve MHP arasında hem de AKP'nin kendi içerisinde bir kriz ve kaos süreci olduğunu görüyoruz. AKP'nin artık bir rıza üretme niteliği tümden kalkmış durumda. Ve çıplak bir şiddetten ve zordan başka hiçbir araç yok ellerinde. Yani sabah akşam 7/24 muhalefeti tehdit eden, şantajlarla susturmaya çalışan ve aynı zamanda da muhalefeti dizayn etmeye çalışan bir AKP, MHP gerçekliği var. Şimdi bütün bu tablo içerisinde HDP'nin ve Kürt halkının çok belirleyici bir yeri var. Yani bir kere Kürtler içerisinde AKP'ye oy verenlerde dahi bir oy azalması söz konusu. Bu hem Başkaca anketlerde görüldüğü gibi aynı zamanda muhtemelen AKP'nin kendi anketlerinde de fazlasıyla görülüyor.
Burada Kürtlerin sandığa gitmesi mi azalıyor yoksa AKP'ye oy veren Kürtlerin sayısı mı azalıyor?
Sandığa gitme oranından ziyade AKP'ye oy verenlerin azaldığını görüyoruz. Yani bunun da sebebi şu.
Hı hı.
Yani çünkü AKP'li dönemlerde özellikle son 4-5 yılda birincisi AKP doğrudan bir Kürt halkına karşı bir saldırı siyaseti geliştirdi. Yani sadece HDP'li Kürtlere dönük değil. Aynı zamanda toplamda Kürtlere dönük hem bir taraftan aşağılayıcı, onları hiç sayan, oy versin, oy vermesin bu kayyum politikası, yani biz kentin siyasi iradesine karşı bir saldırı. Dolayısıyla bütün bunlar bir kere Kürtlerin, yani kendisine Kürdüm diyenin AKP'ye oy verse dahi çok ciddi travma yaratan gerçeklerdi. Bir diğeri de boyutta şu. Aynı zamanda Kürt illerinde çok büyük bir yoksulluk var. Yani pandemi koşullarında hem pandemiden en çok etkilenen, aynı zamanda da pandemi koşullarındaki yoksulluktan en çok etkilenen iller buralar. Dolayısıyla AKP'nin yürüttüğü ekonomik politikanın her yerde mağdurları, yani köylüler, emekçiler, işçi sınıfı her yerde mağdur olduğu gibi ama Kürt illerinde çok daha fazla mağdur oldu. Ve AKP demek eşittir bir saadet zinciri demek. AKP demek eşittir bir kendi etrafını palazlandırma ekonomik siyaseti demek olduğunu AKP'ye oy veren yoksul Kürtler de gördü. Dolayısıyla onun o işte ulvi kavramlar etrafından makyajlamaya çalıştığı, sarıp sarmalamaya çalıştığı politikaların esasen hele de bu son ifşaatlarla birlikte tümüyle bir yalan olduğunu Kürt seçmen de görmüş oldu. O yüzden Diyarbakır ziyaretinin hiçbir manası yok. Fuzuli, fuzuli bir ziyarettir. Hiçbir anlamı olmayan bir ziyarettir. Kürt halkında da bir karşılığı, HDP'lilerde de bir karşılığı olmayan bir ziyarettir. O yüzden bundan çok fazla bir mana çıkartmak çok mümkün değildir.
Şimdi şunu da tabii sormak istiyorum. AKP'ye ilişkin, Cumhur İttifakı'na ilişkin zaten eleştirileriniz var. Aslında Türkiye'de en azından ana akım siyasette iki tane ittifak var. Zaten Türkiye'deki ana akım siyasetin birazcık geçmişte bu şekilde. Yani hem işte bir yanda muhafazakar bir milliyetçi kanat var, diğer tarafta da seküler milliyetçi bir ittifak var, Millet İttifakı. Şimdi buna ilişkin de çok fazla tartışma var. Yani HDP Millet İttifakı'nın adaylarını destekleyecek mi, desteklemeyecek mi? Seçim dönemi gerildiği zaman yine belediye seçimlerinde olduğu gibi HDP aday göstermeyerek Millet İttifakı adaylarının önünü açacak mı? Yoksa bu defa farklı bir stratejide mi bulunacak? Şimdi buna ilişkin aslında HDP eş genel başkanı Pervin Buldan Gaziantep'te bir açıklama yaptı Halkla Buluşma programında ve son seçimde pek çok büyük şehirde desteklediğimiz demokratik güç birlikleri önemliydi. Ancak bundan sonraki seçimlerde kimse bize aynı tavrı beklemesin dedi.
Hı hı.
Şimdi bu açıklama tam olarak aslında şunu mu ifade ediyor? Yani biz Millet İttifakı'na bundan sonra destek vermeyizden ziyade herhalde Eğer Millet İttifakı aynı politikaları, yani Kürtlere ilişkin somut bir şey söylememeye devam ederse ve Cumhur İttifakı'yla çok da fazla bir söylemsel bazda ayrışma yaşamazsa peşinden biz Millet İttifakı'nı desteklemeyeceğiz gibi bir herhalde anlam çıkarmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Siz burada Millet İttifakı ile HDP'nin ilişkisini nasıl konumlandırıyorsunuz? Yani mesela sizin temaslarınız CHP ve İYİ Parti ile, mesela İYİ Parti temasınız var mı bilmiyorum ama CHP ve İYİ Parti ile olan temasınız, ilişkiniz ne durumda? Millet İttifakı'nı genel olarak eleştirileriniz nelerdir? Ya da bir araya gelip belki bazı ilkeler bazında uzlaşmak gibi bir talebiniz var mı? Buna ilişkin neler söylersiniz?
Şöyle söyleyeyim, biz bir partiyiz, siyasi bir partiyiz. %11 oyumuz var. Hatta bugün diyelim ki bütün anketler 12'den aşağıya bile indirmekte zorlanıyorlar. AKP'nin anketleri dahi. Ve bu parti Türkiye'de bütün demokrasi taleplerinin de kesiştiği bir parti. Bu parti kurulduğu günden bugüne çok güçlü bir program ortaya koymuş ve bu program etrafında da ülkenin bütün kesimleri tarafından ve bütün bölgelerinden de oy almış ve partinin buralarda örgütlenmiş bir parti. Yani dolayısıyla herhangi bir partiden bahsetmiyoruz. Bütün baskılara rağmen yani binlerce üyesi, taraftarı, yöneticisi tutuklanmış bir parti hala ayakta kalmayı başarabilen bir parti. Eğer HDP'nin başına gelenlerin %10'u bir başka partinin, CHP'nin, MHP'nin, İYİ Parti'nin, AKP'nin başına gelse tarihten silinir, esamesi okunmazdı. Şimdi bir kere bizim partiyiz. Dolayısıyla bir programımız var. Her parti de doğal olarak mücadeleye kendi programına uygun iktidar mücadelesiyle başlar. O yüzden elbette ki bizim seçimlere dair de bir politikamız var. Çünkü hepsinden farklı olduğumuzu çok büyük oranda ifade ediyoruz. Yani AKP, MHP'den farklılığımız zaten biliniyor. CHP'den de çok güçlü itiraz, çok güçlü farklılıklarımız var. İYİ Parti ile zaten yan yana gelme şansımız çok fazla yok. Hatta hiç yok. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Yani biz yerel seçimlerde özellikle kayyumların Kürt illerinden süpürülmesi, yani orada AKP'ye yenilmesi, Batı'da ise Türkiye'de de AKP ve MHP'ye kaybettirme politikası uygulamıştık. Şimdi burada biz çok güçlü argümanlar ortaya koyduk o dönem seçim taktiğimizde. Fakat maalesef Türkiye'deki siyasi algı şöyle gelişiyor. Dün verdiniz, bugün de verecek misiniz? İşte AKP'ye şunu demiştiniz, bugün bunu yapacak mısınız? Gibi böyle aslında işin daha çok magazinel boyutuyla çok meşgul bütün kamuoyu. Sadece basın değil, yanlış anlamayın, sadece basın değil, seçmenlerde de böyle bir algı ve kavrayış var. Şimdi biz o gün ortaya koyduğumuz argümanları bugün elbette değerlendiriyoruz. Şimdi bakıyoruz.
Değişen ne var? Evet, çok şey değişti. AKP bir kere kaybediyor. AKP'nin oy oranı da düşüyor. Birliği ittifakı da zayıflamış durumda. Biz bu koşullarda üçüncü yol, üçüncü cephe tarifi yaptık. Çünkü Türkiye'de ikili bir alternatif tüm ezilenlere, tüm demokrasi güçlerine halka dayatılmaya çalışılıyor. Bir tarafta AKP ve CHP, AKP ve MHP, bir tarafta da CHP ve İYİ Parti. Bu iki blok içerisinde mutlaka tercih yapmak zorundasınız. Yapmazsanız zaten sistem dışındasınız denmeye çalışıyor. Şimdi şu soruyu soruyoruz. Üçüncü yol, üçüncü cephe ne demektir, ne yapacaksınız sorusunu sorarken şu açıklamaları yapıyoruz. Bu ülkenin temel bir sorunu var, Kürt sorunu. Her türlü sorunun kaynaklarından bir tanesi. Yani sadece solcuların, Kürtlerin, yurtseverlerin yaptığı bir tanım değil bu. Yani işte Tayyip Erdoğan dahi iktidara gelmek için Kürtlerin oyunu almayı düşünüyor. İşte bir bütün olarak Kürt siyasetine dair bir söz söylemek zorundalar. Çünkü bunu ABD de yapıyor, Rusya da yapıyor. Yani bu dünya global bir mesele. Bölge meselesi. Çünkü içinde bulunduğu bölge tüm dünyanın merkezi neredeyse. Şimdi burada Kürt sorununun çözümü konusunda eşit yurttaşlık diyoruz, anayasal yurttaşlık diyoruz. Katliam siyasetlerinin yüzleşme diyoruz. Ana dilde eğitim diyoruz. Kabaca diyelim ki ilk elden bunları söyleyeyim. Şimdi bunların çözümü konusunda Cumhur İttifakı'nın politikası tümden imha ve red politikası. Millet İttifakı'nın ise ne dediği belli değil. Yani orada diyelim ki İYİ Parti çok AKP'den farklı düşünmüyor. Şimdi İYİ Parti neredeyse HDP ile hiçbir şart ve koşulda yan yana gelmeyi ve aynı sözü kurmaktan özel olarak çekiniyor. Dolayısıyla onun politik hattı bu. Yani çekinmekten ziyade politik hattı bu. Fakat CHP çekiniyor. Ne yaptığı, ne dediğini çok belli olmadığı bir konjonktürdeyiz. Oysa biz diyoruz ki tam da bugün yani AKP'nin beslendiği kimi siyasetler var. Bunlar esasen Kürt düşmanlığı. Ve her sıkıştığında kendi kitlesini konsolide etmek için Kürt düşmanlığı üzerinden ırkçılığı ve milliyetçiliği geliştiriyor. Diyoruz ki gelin bu argümanı elinden alalım. Elinden almak da HDP'ye, Kürtlere şunu demekle olmaz. Hele bir halledelim sonrasına bakarız demekle olmaz. Kürt halkı bunları çok gördü, çok yaşadı. Katliamlar gördü, seçimler gördü. Dolayısıyla somut tartışmak ve açık tartışmak gerekir diyoruz. Şimdi biz diyoruz dolayısıyla eğer iki blokta da politika buysa bizim zaten kuruluş gerekçemiz demokrasi ittifakını kurmaktır. Demokrasi mücadelesini geliştirmektir. Şimdi bakın Aleviler aynı sorunları yaşıyor.
Milyonlarca Alevi bugün hala ölüm tehdidiyle yaşıyor. Ölüm korkusuyla yaşıyor. Hala kapılara çarpılar konuyor.
Çarpı atıldı.
Hala ibadethaneleri yok sayılıyor. Hala Alevilerden alınan vergilerle bugün Diyanet İşleri'nin tetikçisi cami imamları maaş alıyor. Hala en büyük bütçe yine Alevilerin de katkılarıyla Diyanet İşleri'ne veriliyor ve Diyanet İşleri'nin yaptıkları zaten biliniyor. Oraya girmeye gerek yok. Şimdi bu tablo içerisinde işçi sınıfının taleplerini biliyoruz. İnsanlar, işçiler bırakın demokratik özgürlük taleplerini bugün karınları doysun diye işten atılmasınlar diye direniş içerisindeler. Şimdi kadınlar keza yine öyle. Şimdi bu tablo içerisinde bakın en gerçekçi politikayı ve programı ortaya koyan parti HDP. Biz o yüzden yani sesimizin kısılması, duyulmamasının bir sebebi de bu. Özel olarak engellenmeye çalışılan bir HDP gerçekliği var. Biz bunları anlatabilsek aslında sizin gibi kurumlar vasıtasıyla anlatabilsek çok net olarak herkesin anlayabileceğini düşünüyoruz. Zaten tabloya baktığımızda bir üçüncü yol var. Biz halklarımıza, ezilenlere, işçi sınıfına iki bloğa mahkum değilsiniz diyoruz. Bir kere bunu ifade etmek istiyorum. Üçüncü cephe, üçüncü yol politikamız bu. Şimdi tabii Millet İttifakı, CHP'ye uyarılarımız var. Bu uyarılarımız şu. Yani biz elbette ki AKP ve MHP faşizmine karşı halklarımızın çıkarı lehine, çıkarı açısından kimi taktiksel hamleler yapabiliriz. İşte daha önceki yerel seçimlerde yaptığımız gibi. Fakat hiç kimsenin de HDP'yi çantada keklik olarak görmemesi gerektiğini düşünüyoruz. İşte örneğin Cumhurbaşkanlığı seçimleri açısından da söylüyorum. Şimdi burada bizim taleplerimiz var. Bu taleplerin yok sayıldığı, HDP'nin kurumsal olarak yok sayıldığı koşullarda uyarıyoruz. Herkesi uyarıyoruz elbette yani. Başta da CHP'yi uyarıyoruz. Çünkü İYİ Parti'nin politikası MHP ve AKP'den çok farklı değil. Bu anlamda hem eş başkanlarımızın ortaya koyduğu, ifade ettiği gerçekleri iyi anlamak gerekir. Yani orada sanki şöyle bir şey, kamuoyu şöyle tartışıyor. Evet, HDP artık CHP'ye oy vermeyecek. O zaman ne olacak? O zaman AKP'ye oy verecek. Hayır, biz bunu söylemiyoruz. Hayır, biz diyoruz ki milyonlarca insana diyoruz ki hayır, biz buna mahkum değiliz. Üçüncü cephe, üçüncü yol siyasetini inşa edebiliriz. HDP bunun merkezinde durduğunu söyleyebiliriz. O anlamda
Peki Murat Bey, şu noktaya gelmek istiyorum ben. Hani hazır ittifak meselesinde konuşuyorken bir erken seçim beklentiniz var mı? Bu noktada şunu da sormak istiyorum. Şimdi partiniz hakkında bir kapatılma davası var biliyorsunuz. Ve eğer partinizin kapatılmasına ilişkin <clears throat> yani bu yönde bir karar çıkarsa sizin bir B planınız var mı seçime girmek için?
evet.
Bunları kendinize konuşuyor musunuz? <clears throat> Ve bir erken seçim ihtimali hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani erken seçim ihtimali açısından şunu söyleyeyim. Tabii kuşkusuz biz erken seçim çağrısı yaptık, yapıyoruz. Çünkü bütün meşruiyetini kaybetmiş bir rejim, iktidar karşımızda. Şu anda kendi içerisinde bile büyük bir kriz ve kaos yaşanıyor. Ortaya serilen işte Çete Reisi Sedat Peker ifşaatlarıyla ortaya serildiği üzere bizim belki de hafıza yani aklımızın almayacağı düzeyde bir yolsuzluk ve hırsızlık düzeni var. Yani biz genel olarak bir hırsızlık tarifi yapıyorduk ama bu boyutu, bu derecesini herhalde hepimiz açısından şaşırtıcı yanlarının bile olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu koşullarda böyle bir iktidarın normal seçim tarihini beklemesi olanaksızdır. Ama AKP ve MHP şunu söylüyor. Diyor ki biz yerli ve milli olmayanlara bu devleti teslim etmeyeceğiz. Bunu açık ve net söylüyor. Şimdi bu dedikleri koşullarda bırakın 2023'te mi olur, 2023 öncesinde mi olur? Genel olarak seçim meselesini tartışmak gerekir. Biz HDP olarak bunu söylüyoruz aynı zamanda. Yani bugün artık seçim dediğiniz şeyin normal koşullarda, normal biçimlerde yapılacağını düşünmek gerçekten kulaklarımızda duyduğumuz, gözümüzde gördüğümüz şeye inanmamak anlamına gelir. Çünkü
Hatta bir sandık ittifakı gibi bir şeyiniz de vardı aslında. Yani seçimlerin adil, meşru ve güvenliğini sağlamak açısından bir ittifaka da gidilebilir gibi bir düşünceniz de var.
evet o bile çok, yani o bile çok kritik öneme sahip. Ama artık sandığın kurulup kurulmayacağı, kurulursa hangi siyasi atmosferde kurulacağını tartışmak lazım. Yani bu aslında yaşamadığımız, yine bu da yaşamadığımız bir durum değil. Hatırlayalım 2015'te 7 Haziran seçimleri sonrasında yaşananlar görüyoruz. Yani düşünün, Cumhuriyet tarihinin en büyük kitlesel katliamları gerçekleştirildi. Yani Suruç katliamı, Ankara Gar katliamı, yüzlerce insan katledildi. Dolayısıyla ya 400 vekil ya huzur ya işte huzur içinde seçim ve benzeri laflar edilerek bunlar gerçekleştirildi. Şimdi bugün yine bizim İzmir İl binamıza baskın gerçekleştiriliyor ve orada bizim arkadaşımız katlediliyor. Yani bunların da aynı zamanda bir mesajı var. Bunlar da biz her şart ve koşulda yöneteceğiz ve siz de buna tabi olacaksınız asıl demeye çalışıyor ve demokrasi güçlerine de artık seçimde hiçbir şey değişmez demeye, dedirtmeye çalışıyor. Bu anlamda erken seçimden ziyade 2023'te olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu ben düşünüyorum. Ama 2023'te dahi olmama ihtimalinin olduğunu, olursa dahi AKP ve MHP'nin kaybetmeyeceği biçimde düzenlenmeye çalışıldığını söyleyebilirim. Yani bu sadece seçim sisteminin değiştirilmesiyle değil. Ama çok daha diyelim çok daha farklı yöntemlerle, yani savaş, kirli savaş yöntemleriyle halkın iradesinin sandığa yansımasının engellenmeye çalışılabileceğini görüyoruz. O yüzden hazır seçim demişken şunu net olarak söylemek istiyoruz bir kez daha.
Bugün için temel görev tek başına seçime hazırlanmak değildir. Bugün sen sandıkta görüşürüz, seçimleri bekliyoruz çağrısı yapmak, bugün yapılacak olanları, yani halkımızın, demokrasi güçlerinin bugün yapması gerekenleri ertelemek anlamına gelir. Oysa biz bugün yapıp ettiklerimizle o seçimse seçim, başka siyasal gelişmelerse onlar, neyse bugün yapıp ettiklerimizle bunun sonucunu belirleyeceğiz. O yüzden oturup beklemek, seçim tarihine odaklanmak emin olalım ki AKP'nin işine yarıyor.
Murat Bey, şimdi bu hafta içinde iki tane önemli gelişme oldu. Ben yayını kapatmadan açıkçası onlarla ilgili sizin düşüncelerinizi almak istiyorum. İlk olarak Boğaziçi Üniversitesi'ndeki rektör atamasını sormak istiyorum. Şimdi Melih Bulu atanmıştı 2 Ocak tarihinde ve 15 Temmuz tarihinde de alındı. Yaklaşık 7,5 ay boyunca koltukta oturdu ama aslında pek de zaten üniversite tarafından da kabul edilmemişti. Akademisyenler de istemiyordu, öğrenciler de istemiyordu ve aslında 7 ay, 7,5 ay boyunca bütün üniversite bileşenlerinin aslında çok kararlı ve istikrarlı şekilde işte protesto eylemi gerçekleştirdiklerini gördük. Bu konuyu hep gündemde tuttular, hiç kabullenmediler ve sonunda böyle bir tablo ve böyle bir sonuç ortaya çıktı. Siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle bu Boğaziçi Üniversitesi'nin ortaya koyduğu direnişten, akademisyenlerin, öğrencilerin başlattığı bu eylemden Türkiye toplumu, Türkiye'de yaşayan yurttaşlar nasıl bir ders çıkartmalı? Özellikle aktif yurttaşlık ve kolektif hareket açısından.
Evet. Öncelikle bir önceki sorunuza eksik bıraktığım bir soruya yanıt vereyim. Bizim parti olarak parti kapatma davasına yanıtımız, birincisi partiyi kapattırmayacağız, yani direneceğiz. Bir diğeri de biz her türlü tabii ki A ve B, C planlarına hazırız. Yani halkımız asla seçeneksiz kalmayacaktır. Bu konuda her türlü hazırlığımızı yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Öyle söyleyeyim. Zaten bu konuda HDP'nin ortaya koyduğu siyasi irade olduğu için AKP ve MHP bugün bu konuda belli oranlarda kararsızlıklar yaşıyorlar. Bunu söyleyip geçeyim. Şimdi Melih Bulu meselesi, Boğaziçi kayyum meselesi aslında Türkiye fotoğrafı. Hatırlarsanız biz HDP belediyelerine kayyum atandığında sesimiz çıktığınca şunu ifade etmeye çalıştık. Bakın bu sadece Kürt halkına, sadece HDP'li belediyelere dönük bir kayyum politikası değil. Bu bir yönetme biçimi. AKP ve MHP'nin, Cumhur İttifakı'nın bir yönetme biçimi. Dolayısıyla bugün teslim olmayan, biat etmeyen herkes bu saldırıyla karşı karşıya kalacak. İşte bugün bakıyorsunuz o hal koşulları, o hal kararnameleriyle yönetiliyor hali ülke. İşte Boğaziçi aynı zamanda bu gerçeği çok acı bir şekilde ortaya koydu. İşte evet, yani başta şunu söyleyelim. Melih Bulu'yu gönderen O başta öğrencilerdir, Boğaziçi öğrencileridir. Ama genel olarak da Boğaziçi kayyumuna karşı her yerde mücadele yürüten direnenlerdir. Bir kere onların kendilerini kutlaması gerekir. Bu başarı onlarındır. Bu anlamda bize bir şey evet söyledi Boğaziçi direnişi. En önemli mesajı şuydu. Direniş belli alanlarda patlayabilir. Yani hiç kimse Boğaziçi'nden böyle bir direnişin patlak vereceğini düşünmemiştir. Ama işte yine bir toplumsal direnişin merkezi gençlik olmuş oldu. Dolayısıyla yan yana gelindi. Yani kayyuma karşı, kayyum rektöre karşı yan yana gelindi. Aynı zamanda da AKP'nin üniversiteleri bir arka bahçesine dönüştürme politikalarına karşı da bir direniş ortaya kondu. Birleşik bir direnişti. Herkes katıldı. Bütün kentlere yayıldı. Demek ki böyle bir direniş ortaya koyabilirsek Boğaziçi Üniversitesi gibi kazanımlar elde edebiliriz. Tabii Boğaziçi Üniversitesi sadece Melih Bulu'nun gönderilmesi talebiyle eylemler yapmadı. Aynı zamanda kendi rektörlerini kendilerinin seçeceği modele yeniden dönmek açısından da bir talepleri ortaya koydular. Buradan tabii Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencilerinin taleplerini de birkaçını en azından söylemekte fayda var. Yani birincisi evet Melih Bulu'nun gönderilmesiydi. Bir diğeri yeniden kendi rektörlerini kendilerini seçeceği seçim modeliydi. Şimdi bütün bu süreçte yüzlerce öğrenci gözaltına alındı, tutuklananlar oldu. Bütün bu soruşturmaların ortadan kaldırılması, polis ve bekçi işgalinin, güvenlikçi işgalinin son bulması, üniversitenin yeniden öğrencilere bırakılması, bu dönemde cezalarının yok sayılması gibi bir dizi talepleri var. Ve bu taleplerin bundan sonra da takipçisi olacaklarını Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri söylüyorlar. Biz de bu taleplerin takipçisi olacağımızı ve mücadelecisi olacağımızı buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Ve tüm halkımız umutsuzluğa kapılan kim varsa işte Boğaziçi Üniversitesi direnişine baksın. Çünkü karşımızdakiler büyük bir pişkinlikle, büyük bir ne diyelim saldırganlıkla belli politikalar hayata geçirmeye çalışıyorlar. Ama nerede bir direniş varsa orada emin olun ki donup kalıyorlar aslında. Çünkü mutlak bir itaat, sürekli bir padişahım çok yaşa sesi duymak istiyorlar. Bunun dışında kral çıplak diyen bir kişi bile çıktığında milyonların içerisinde orada bütün o büyük ulvi hamasi edebiyatlara sarmalanmış politikalar tuzla bir buz olduğunu görebiliyoruz. Boğaziçi'nde olduğu gibi.
Son olarak da Ömer Faruk Gergerlioğlu'na ilişkin bir soru sormak istiyorum. HDP Kocaeli Milletvekili, kendisi milletvekili düşürülmüştü Kocaeli 2.
Evet.
Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği bir hapis cezası kararıyla. Daha sonra cezaevine girdi ve yaklaşık 3 ay sonra tahliye edildi. Anayasa Mahkemesi Gergerlioğlu'nun hapis yattığı cezayı iptal etti ve Gergerlioğlu da meclise dönecek, hakkında karar okunduğu zaman yeniden milletvekili olacak.
Evet.
Bu süreçte siz de parti olarak hep Gergerlioğlu'nun yanındaydınız, adalet nöbetindeydiniz. O genel merkezde kaldı, milletvekillerini cezaevinde onu hep ziyaret etti.
Hı hı.
Burada Ömer Faruk Gergerlioğlu özelinde aslında halkın iradesine yapılan bir haksızlık vardı. Zaten bunu kayyum atamalarına da siz az önce ifade etmiştiniz ama bu milletvekilliğinin işte düşürülmesi, daha sonra TK kazanması olayı Enis Berberoğlu'nda da yaşanmıştı ama Türkiye'de çok sık aslında olan bir şey değil. Tabii Kürt hareketine mensup politikacıların başına daha önce gelen şeyler bunlar ama burada Ömer Faruk Gergerlioğlu üzerinde Anayasa Mahkemesi'nin aslında bu kararı iptal ettiğini gördük.
Evet.
Bu süreci siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Gergerlioğlu'nun vekilin düşürülmesi, devamlı yaşananlar, siz nasıl değerlendirirsiniz bu süreci?
Evet. Gergerlioğlu bizim partimizin bir milletvekili ve partili bir yoldaşım, arkadaşımız. Dolayısıyla maruz kaldığı saldırı bizim toplamdaki maruz kaldığımız saldırının bir parçası. O yüzden yani Gergerlioğlu bir yanda, HDP bir yanda olarak görmüyoruz. Böyle değerlendirmemek gerektiğini düşünüyoruz. Tam tersine HDP'nin ortaya koyduğu halklar lehine, demokrasi lehine mücadelenin bir parçası olarak bu saldırıya maruz kaldı. Ama tabii ki AKP tarafından çok özel bir hedef haline getirildiğini söylemek gerekir. Bu da İslami cenahtan gelmesinden kaynaklı. Yani bir insan hakları savunucusuydu ama İslami cenahtan gelen, İslami duyarlılıkları olan, bunu da ortaya koyan bir arkadaşımız, bir vekilimizdi. Dolayısıyla Gergerlioğlu vekilimizin onların dili ve üslubuyla onların cenahına da çok net olarak seslenebilen politikaları çok ciddi onlarda bir sarsıcı bir etki yarattı. Özellikle cezaevleri meselesi ve en sonunda onu susturamayınca tümden tasfiye etmek istediler fakat bu da olmadı. Bunu da başaramadılar. Yani her boyutuyla Gergerlioğlu çok daha büyüdü. Demokrasi mücadelesi ve talepleri çok daha fazla büyüdü ve bu saldırıyı yapanlar teşhir oldular. Evet, yani yeniden bu mağduriyetin giderilmesi ve meclise tekrar halkın vekili vasfıyla yeniden meclise girmesi gerekiyor. Tabii dediğimiz gibi esasen HDP'ye dönük, yani bugün demokratik talepleri seslendiren, halkın taleplerini seslendiren herkes bir dizi saldırıyla karşı karşıya. Yani susturulamıyorsa tümden tasfiye edilmeye, felç edilmeye çalışılıyor. Bu anlamda Gergerlioğlu vekilimizin durumu çok umut verici kuşkusuz, cesaret de verici.
Gergerlioğlu vekilimizin duruşu çok örnek bir duruştu. Bunu da özel olarak altını çizmek lazım. Yani hem mecliste hem gasp edildiği günlerdeki direnişinde hem de cezaevindeki direnişinde çok önemli bir mesaj vermiş oldu. Çıktığı gün de yine partisiyle birlikte buluşması ve partisinden mesajlarını vermesi evet çok kıymetli idi. Bu anlamda Gergerlioğlu vekilimize dönük saldırı HDP'li milletvekillerine ve tüm HDP siyasetçilere dönük bu saldırıların esasen hiçbir hukuki gerekçesinin olmadığı, tümüyle siyasi kumpas davaları olduğu, siyasi öç alma davalarının olduğunu bir kez daha görmüş olduk Gergerlioğlu vekilimizin meselesinde.
Murat Bey, çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkürler. Ankara Gündemi'nin bu hafta konu HDP İzmir Milletvekili Murat Çepni oldu. Kendisiyle güncel siyaset meselelerini konuştuk. Bu yayını izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.